Günaydın değerli arkadaşlarım. Milli takımımızın maçı için Tiflis'teyim. Bir gün önceden geldim. Şu anda şehrin kalbi Özgürlük Meydanı'ndayım. Onun tam arkasında da şu açıdan göstereceğim. Diğer fotoğraflarla da şehirdeki kareleri sizlerle paylaşacağım. Liberty Square diye geçiyor. Oldukça turistik bir bölge burası. Dediğim gibi şehir merkezinden diğer kareleri de paylaşacağım. En merkezi alandan başlamak istedim. Bizdeki aynı Ankara'daki Kızılay Meydanı veya Taksim Meydanı gibi diyebiliriz. Şehrin tam kalbindeki bu meydan için. Havaya gelecek olursak tipik bizdeki Doğu Karadeniz ikliminin aynısı diyebilirim mevsim normallerinde. Bölgeyi bilenler bilir zaten, Doğu Karadeniz'in iklimi de hafif soğuktur, hafif yağışlıdır, çok üşütmez ama dediğim gibi rüzgarına dikkat etmek lazım. Şimdi aktaracaklarım bu kadar. Diğer fotoğraf ve videolarda sizle beraber olacağım. Görüşmek üzere diyorum.